Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Black Power kanalının ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bugün ilk videom olarak Zula, Zula'da hmm, metoda keskin nişancı değil de herkes keskin nişancı. Ben Scout'la burada bir oynayayım. <clears throat> İlk adamımı aldım arkadaşlar. Bu daha çok Zula videosunun gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı unutmayınız. Ben hiç bahseden ayrılmam metroda oynadığım zaman. Yani burada illaki bir iki adam alırım. Şuradan sen gel buraya. Kaçtım. Şuradan. Oyuna odaklanınca konuşamıyorum ya. Hadi be. Onu head atabilirdim. Bir tane adam. Şunu bir alayım da. Ya uf, oynayamıyorum ya. Oynayamıyorum ya. Üf. Hadi be. Şuradan neden camdan vurur bir insan? Ben oynayamıyorum. Bombayla adam hasar. Çekil şuradan ya. Çekil şuradan bro. Şuradan biri geliyor herhalde. Kasap olduk. <laughs> Ben ince kasap olduk. Et kesmekten kasap olduk. Seni de alayım. Dur adam iyi bu adam. İyi yere gizlenmiş ama benden kaçamazsın bro. Şunu da şuradan. Bir dakika, oyun sesi inşallah çok fazla gelmiyordur. Ki sesimden daha fazla geliyor. Biliyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda çok güzel videolar, içerikler gelecek. De şuradan bir eğilelim. Tabi şu adam öldür. Üf, neyse. Bir kez ölelim. Alır bir kilimizi. Alır bir kilimizi. Beşte bir. İyi gidiyorum da. Bir keresinde daha iyi gittim. Neyse. Şuradan intikamımızı aldık. Sen bir geber. Kelle avcısıyım. Ben işte sadece keskin nişancıyla oynayacağım. Çünkü başkasıyla oynayamıyorum. Atağa kalkamıyorum. Yani kötü yanım bu. Metroda hiç atağa zaten hiç kalkamıyorum.
Müthiş. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck. Hayır. on canım kaldı. Bir, bir iki üç adam daha alayım. Neyse. Tam dokuza bir. Oha adama bak. Şu an en iyi K D bende bak. dokuza iki. Güzel oynadım. Tam dedim oynayamıyor mu dedim. Oha. Ha, bu boracılar beni gıcık ediyor. Arkadaşlar bu şey yeni açtım. O yüzden fazla gelişik değil hesap. Şu borayı, heh, borayı indirdiler. Sen gebereceksin. Ya oha ya. Hadi hadi. Başlıyorum başlıyorum. Tamam şimdi başlıyorum. F P S yalnız aşırı düştü, inşallah size yansımıyordur. Heh, yükseldi gene. Neden düştü bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımızda ilgili videolar yapayım. Ee, kanalda ortağız. Ama şey Sefer herhalde bu hafta video çekemeyecek. Ben bu hafta full çekerim. <clears throat> Şunu indirdim. Konuş, konuştuğum zaman ölüyorum ya. Neyse onda beş oldu mu? Şu boracı geldi bizi indirdi. Düştük. Şuradan şuradan gidelim gidelim. Bu arada ses kalitesi herhalde iyidir. İnşallah iyidir. Oha lideri öldü. Aleykümselam. Şuradan. Bomba bana. Bir kere öyle ölmüştüm var ya. Seri katilim de. <clears throat> Good luck. Good luck babacım. Sen gel. Kaçamadı. Lan bu ses. Boracımı alan anlamam. Scoot'la indiririm boracıyı. Daha A W P olsa çok süper oynuyorum şu anda. A W P yok. Bora falan olsa. Da yok işte yok. Yeni açtığım için. Kaç can? sekiz can. üç zannettim. Ya boracı abi. Yapma hacı bize. Bunu yapma. Neyse neyse. Bozuntuya vermek yok değil mi? Şöyle şöyle gidelim. Şurada bak. Şunu ben eskiden çok yapardım da şimdi şurada. Şurada çok alan geziyor. Eskiden gezmezdi bu kadar. Ben buradan indirdim. Eskiden dediğim iki yıl önce.
Şu Bora'nın Bora'sını alsam. <clears throat> Neyse. Çok iyi gidiyor. Hayır, çok kötü gidiyoruz. Çok iyi gidiyor. Şimdi şuradan hadi bir kill daha. Bir kill daha. Bunun mermisi mi azaldı? Bununki bir daha fazla. Bora mora anlamam ben abi, ben indiririm. Arkanda Scar refleksti. Ama hücum yapamadığım için. <clears throat> Kaç? Oo, yüz on üç yüz sekiz. Şuradan seni de indirelim. Seni de indiririz. Sıkıntı yok. Uf. Hayır. Hayır. Bunlar burayı basacak. Ben de arkadaşlar şunları M üçle bir temizleyeyim mi? Ha iyi, şurada Scout var. M üç yanlışlıkla almadım yanlışlıkla. Diyecektim. Hadi alalım. Arkadaşlar bir de metroda Dunglaro diye bir silah var. Onunla hiç oynamayın. Camları delmiyor. Bir de bombayla adam tutsa şaşarım zaten. Kaç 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 kaç. Şu. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. İki kişi buram. Seni. Hadi be. Çok açık kellesi dışarıdaydı onun. Tam kendini aşağı attı. Ne arası oldum lan, hiç asist yapmadım. Hadi be. Eyle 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 eyle. Oha, beni indirememişler. Hayır, orada adam yok. Şanslıyım bu sefer. Onca şanssızlığın ardına. Of ya. Şu an A W P falan olsa, bir de ikinci level A W P mi olsa. Şu an. La M üç ne ya? M üç ne? Seni almam lazım. Çok bedavaydı, indiremem. Sözcü. Şansımı oradaki adam indirecek mi?
La. Arkadaki baskıncılar lütfen gidebilir misiniz? Arkadaşlar daha çok Zula videosunun gelmesini istiyorsanız hmm, videoya beğeni atmayı unutmayınız. Kanalımıza da abone olunuz lütfen. Rica ederim. Şu an çok konuştum. Alırım façanı aşağı. <clears throat> Yalnız o şu adam iyi oynuyor. Şu adama bakar mısın? otuz yedi on dokuz. Ben yirmi bire on bir. Ya herkes atakçı olmuş. Hiç sınıfçı kalmamış ki. Şu Şuna bak. Kelle avcısı, cellat. Şimdi şuradan. Sesim büyük ihtimal çok az geliyor ya oyunun sesinden. Ha ben hoparlörde unutmuşum. İnşallah fazla gelmiyordur. Şunu biraz kısayım. Ben hoparlörden ses inşallah fazla gelmiyordur. Şimdi yüz, bitti maç ya. Neredesin? Sondaki killerimizi alalım. Keskin nişancı ödülü. Allah Smackdown. Allah Smackdown. <clears throat> Uçan bomba. Uf, adam kanuniyle oradan attı bana. Bir dakika sesi kıstım. Ha ben ben delirdim mi? Maçı kaybettik. Ekibe bakar mısın? bir sekiz. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar, daha çok unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.